Bir zamanlar, uzak bir krallıkta cesur bir prens yaşardı ve cesaretiyle tanınırdı. Her zaman krallığını tehlikelerden korur, halkı tarafından sevilirdi. Bir gün, macera arayan zeki bir prenses krallığa geldi. Becerilerini ve zekalarını test etmek için bir yarışma önerdi. Cesur prens, kendine güvenen bir gülümsemeyle meydan okumayı kabul etti. Zorlu bulmacalar ve zorlu görevlerle başladılar. Prens gücüne dayanıyordu, prenses ise sorunları çözmek için zekasını kullanıyordu. Birlikte, karşılarına çıkan her engeli aştılar. İlerledikçe, güçlü bir dostluk ve saygı bağı geliştirdiler. Son görevde, krallığı tehdit eden korkutucu bir ejderhayla yüzleşmek zorunda kaldılar. Prens cesurca savaştı, prenses ise ejderhayı alt etmek için akıllıca bir plan geliştirdi. Bir cesaret anında, prens ejderhayı oyaladı, prenses ise planını kusursuz bir şekilde gerçekleştirdi. Birlikte ejderhayı yendiler ve krallığı kurtardılar, gerçek kahramanlar oldular. Kral, cesaretlerini ve takım çalışmalarını övdü, onları en iyi ikili olarak adlandırdı. O günden sonra, prens ve prenses krallığı herhangi bir tehditten korumak için birlikte çalıştılar. Dostlukları birçok hikayeye ilham veren efsanevi bir ortaklık haline geldi. Ve böylece, cesur prens ve zeki prenses mutlu bir yaşam sürdü, yeni maceralara hazır.